Hmm. Hmm.
Kardeşim kardeşim çabuk aşağı in.
Bu ses ne ya böyle gecenin üçünde uykudan uyandırıyorlar beni. Allah'ım yarabbim ya. Ah, kapı çalıyor. Oğlum kim geldi lan bu saatte gecenin üçünde? Allah'ım yarabbim. Neyse bakalım kim gelmiş acaba? Kim o? Kim geldi? Ah Arda, ne oldu lan bu saatte, ne işin var burada?
Kardeşim acilen benimle gelmen lazım.
Ne oldu kanka, kötü bir şey mi oldu?
Evet kardeşim, çok kötü bir şey oldu hem de çok kötü.
Ne oldu kanka, anlat bakayım.
Kardeşim katil bebek Chucky mezarından kaçmış.
Nasıl ya? Oğlum onu ben öldürmüştüm.
Evet kardeşim, onu öldürmüştük ama mezarından kaçmış kardeşim. Tekrardan canlanmış.
Nasıl yani ya? Ciddi misin oğlum sen?
Evet kardeşim, yemin ederim ki mezarından çıkmış. Ne yapacağız kardeşim biz?
Neyse kanka, o zaman ben hazırlanıp kendime geleyim ve ondan sonra gidelim onu bulalım tekrardan, tamam mı? Ondan sonra onu öldüreceğim ve kardeşim tekrardan onu mezara koyacağız.
Evet kardeşim, aynı öyle. Hadi bakalım silahını falan al gidelim hadi.
Peki sen buraya nasıl geldin oğlum? Zombiler falan yok muydu yolda?
Vardı kardeşim, valla zar zor geldim. Az kalsın beni öldürüyorlardı. Hadi hadi kanka bak geç kalmayalım. Katil bebek Chucky mezarından kaçtı.
İyi tamam kanka, bekle beni burada. Silahımızı ve zırhımızı şöyle hemen alalım arkadaşlar ve ondan sonra katil bebek Chucky'nin mezarına gidelim.
Hadi kardeşim hızlı ol hızlı ol ya, bak geç kaldık ya.
Hadi gel bakalım Arda. İnşallah bebek Chucky'yi buluruz ya. Ondan sonra öldüreceğim ve ondan sonra tekrardan onu mezara koyacağım kardeşim, merak etme.
İnşallah kardeşim inşallah. Dikkat et bak zombiler gelebilir.
Tamamdır kanka, dikkat ediyorum.
Kardeşim zombiler.
Hayır olamaz, zombiler bastı burayı. O lanet olsun ya. Lan geberin lan pislikler. Allah kardeşim dikkat et, dikkat et. Oh arkadaşlar hadi hadi bakalım gebertiyoruz bunları. Çalışkan sönmez. Bu savaş bitmez.
Kardeşim vur şunları, hadi vur şunları, vur vur vur, dikkat et kardeşim arkanda.
Ah arkamda mı, lanet olsun. Lan bunlar kaç kişi lan böyle? Sayıları kaç bunların? Allah kahretsin, mermi bitti. Ah geberin lan size pislikler, geberin. Hayır olamaz arkadaşlar, öleceğim. Ah hadi gel bakayım sen de, sen de gel bakalım. Çalışkan sönmez ve bu savaş bitmez. Bu savaş bitmez. Hadi bakalım şöyle çat çat. Hadi bakalım şöyle şunu da şöyle bir tane vuralım arkadaşlar. Hayır olamaz, silah var, silah var. Hayır öleceğim. Hayır. Ah kardeşim dikkat et.
Kardeşim kaç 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 kaç.
Allah, bir sürü zombiler var burada, bir sürü. Gel kardeşim, gel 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 gel. Ah, oh, kaçmayı başardık mı?
Evet kardeşim kaçmayı başardık ya. Silah mermisi mi bitti?
Evet kanka, lanet olsun, silah mermisi bitti ya. Ne yapacağız biz şimdi?
Oğlum katil bebek Chucky'yi bulursak ne yapacağız kardeşim?
Vallahi ben de bilmiyorum kanka. Gel bakalım beni takip et. Katil bebek Chucky'nin mezarı tam da şuradaydı değil mi?
Evet kardeşim aynı öyle, tam da orada.
Neyse dikkatli olmamız lazım kanka. Bakalım başka zombi var mı burada? Şöyle bakıyorum. Tamamdır. Buralarda zombi yok arkadaşlar. Şöyle hop gel bakalım. Evet tam da mezarlık orada.
Kardeşim ben korkmaya başladım.
Kanka korkma. Gel hadi benimle ya.
Oğlum ne yapayım ya, korkuyorum kardeşim. Bebek Chucky bizi öldürebilir.
Evet o yüzden gözümüzü dört açmamız lazım kanka, tamam mı? Gel bakalım şimdi benimle. Arkadaşlar bebek Chucky'nin mezarı burası. Bu mezarlıktan kaçmış bebek Chucky. Gel bakalım beni takip et bakalım şimdi. Bakalım arkadaşlar buralarda mı acaba? Bebek Chucky burada mısın? Çabuk karşıma çık. Yoksa seni öldürürüm.
Kardeşim burada kimse yok ya.
Allah Allah. Burada kimse yok. Arkadaşlar şu kanlara bakın bir. Kanka görüyor musun kanları?
Evet kardeşim Kanları görüyorum, çok korkunç. Herhalde birisini öldürmüş.
Evet kanka, mezarlıktaki güvenliği öldürmüş oğlum.
Evet kardeşim, mezarlıktaki güvenliği öldürmüş ya. <laughs>
Şarjör buldum oğlum. Oh be, Allah'ıma şükürler olsun kardeşim, şarjör var.
İyi kardeşim, mermi buldu değil mi?
Evet evet buldum. Aa, bir tane daha buldum kanka. Güzel. yedi tane mermimiz oldu. Yani yedi tane şarjörümüz var, tamam mı?
Tamamdır kardeşim. Şu bebek Chucky'nin mezarına baksana be.
Şimdi şöyle bakalım bir arkadaşlar, Bebek Chucky'nin mezarını kazmamız lazım. Şöyle kazalım bakalım. Kardeşim mezarından kaçmış. Mezarın içi bomboş.
Nasıl yani kanka, bomboş mu?
Evet kardeşim bomboş. Bekle beni burada. Ben aşağı inip geliyorum, tamam mı? Şöyle aşağıya bakalım, acaba aşağıda mı? Şöyle bakalım aşağı doğru. Hayır olamaz arkadaşlar. Bebek Chucky'nin mezarı bomboş. İçinden kaçmış. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, Bebek Chucky tam da burada duruyordu ve burada arkadaşlar güvenlikleri öldürmüş ve görüyorsunuz mu? Ölü insanlar var burada. İnsanları öldürmüş ve buraya koymuş hepsini tek tek. <laughs> Çok korkunç duruyor burası.
Kardeşim hadi çık ya. Tek başıma duramıyorum. Çok korkuyorum oğlum.
Yardım bekle beni burada azıcık. Allah Allah. Arkadaşlar maalesef ki buradan kaçmış. Neyse yapacak bir şey yok. Bebek Chucky'yi ama bulmamız lazım bizim yani. Hemen bulmamız lazım hem de.
<laughs> Merhaba arkadaşlar, ben Bebek Chucky. Nasılsınız çocuklar, iyi misiniz? <laughs> Duyduğuma göre Gürol ve Arda benim mezarlığıma gelmiş. Neymiş, tekrardan beni mezara koyacaklarmış. <laughs> Şimdi onları bıçaklayacağım ve onları mezara gömeceğim. Hadi bakalım o zaman. <laughs> Oo, Arda.
Aa, bebek Chucky.
<laughs> Ne yapıyorsun bakalım? Arkadaşın Gürol nerede?
Gürol aşağıda kardeşim, çabuk gel.
Ne oldu Arda? Ne oldu kardeşim? Bir dur ya. Allah Allah.
Hemen gelmen lazım.
<laughs> Sen sanırım seni kurtarmaya gelmiyor, öyle mi? O zaman baş başa kaldık Arda. İlk önce nereden kessem seni? Nereden öldürsem söyle bakalım.
Lütfen beni rahat bırak bebek Chucky, lütfen.
Hayır, seni keseceğim. <laughs> Sizi öldüreceğim. İkinizi de. Ama ilk önce Arda seni öldüreceğim, tamam mı?
Hayır lütfen yapma. Lütfen, ben yaşamak istiyorum bebek Chucky, beni öldürme lütfen.
Hayır, öldüreceğim. İlk önce kulağını mı kessem, yoksa kafanı mı, yoksa ayaklarını mı?
Oğlum yardım et, bebek Chucky geldi. Lütfen.
Neyse artık buradan çıkmamız lazım. Arda kardeşim aşağıda hiçbir şekilde işaret yok. Arda kardeşim neredesin? Allah Allah ya, yine nereye gitti bu çocuk ya? Büyük ihtimalle korkup eve gitti var ya.
Kardeşim lütfen yardım et.
Neredesin? Ah Arda, ah katil bebek Chucky.
<laughs> Merhaba Gürol, nasılsın bakalım? Arkadaşını öldüreceğim.
Kardeşim beni öldürecek bu manyak, lütfen yardım et.
Lan çabuk arkadaşım rahat bırak, tam bebek Chucky. Lütfen rahat bırak diyorum sana.
Hayır, rahat bırakmayacağım. Onu keseceğim. Siz beni mezara gömdünüz Gürol. Ama bir daha asla beni öldüremeyeceksin.
Bak bebek Chucky, eğer bırakmazsan seni vururum, tamam mı?
Eğer sen de bir adım daha atarsan Arda'yı yemin ediyorum ki bıçaklarım. Geri git diyorum sana, geri git.
Kardeşim geri git lütfen, geri git yoksa beni bıçaklayacak.
Tamam, of ya, lanet olsun. Al gittim işte geri. Bak arkadaşımı rahat bırak diyorum sana bebek Chucky, tamam mı? Senin sorunun bende. Arkadaşımdan ne istiyorsun be?
Çünkü o senin arkadaşın. O yüzden sana zarar veremeyeceğim için arkadaşına vereceğim. Önüne dön lan, önüne dön.
Tamam bak git katil bebek Chucky, tamam.
Hadi bakalım. <laughs>
Tamamdır. Peki benden ne istiyorsun bebek Chucky? Söyle bakalım, ne istiyorsun benden?
Senden sadece şunu istiyorum. Benimle uğraşmayı bırak. Yoksa arkadaşını, aileni, kız polisi, Alper'i, polis bebeği hepsini öldürürüm. Duyuyor musun beni? Eğer beni peşimi bırakmazsan seni de öldürürüm.
Tamam, lanet olsun, tamam. Rahat bırakacağım. Ama ilk önce arkadaşımı rahat bırak, tamam mı?
<laughs> Beni peki ya vurmayacağın ne malum?
Merak etme, seni vurmayacağım. Ama yeter ki arkadaşımı rahat bırak, tamam mı? Lütfen arkadaşımı rahat bırak.
Evet katil bebek Chucky, seni öldürmeyeceğiz, lütfen beni rahat bırak.
Tamamdır o zaman. Bakın size güveniyorum. Arkadaşını rahat bırakacağım. Eğer beni vurmaya çalışırsan elbet bir gün tekrar gelirim ve evine gizlice girerim. Sonra Arda'yı, sonra kız polisi ve ailenin geri kalanı herkesi öldürürüm.
Tamamdır. Arkadaşımı rahat bırak dedim artık sana.
Evet, arkadaşını bıraktım. Şimdi beni rahat bırakacaksın değil mi?
<laughs> Sen öyle san bakalım bebek Chucky. Seni geberteceğim. Gel bakalım buraya.
Seni lanet olası. İşini bitireceğim senin. Sana güven olmazdı zaten. Gel buraya. Seni öldüreceğim ve sonra herkesi öldüreceğim. Aileni öldüreceğim. Gel buraya. Gel buraya.
Gel lan buraya. İşini bitireceğim lan senin. Senin bebek Chucky. İşin bitti artık senin, tamam mı? Seni tekrardan öldüreceğim ve geberteceğim seni. Ve seni tekrardan mezara koyacağım. Gel bakalım buraya. Kaçışın yok benden. Ölümün tekrardan benim elimden olacak.
Gel buraya. Aa, seni bıçaklayacağım. Bıçaklayacağım seni. Seni bıçaklayacağım. Aa, seni öldüreceğim ve sonra Arda'yı öldüreceğim. Herkesi öldüreceğim. Herkesi. Aa, gel buraya. Gel buraya. Mezara girmeyeceğim. Tekrardan o mezara girmeyeceğim.
Tekrardan o mezara gireceksin, tamam mı? Gel buraya. İşini bitireceğim lan senin. Arkadaşlar al bakalım, al bakalım. Hadi bakalım, çalışkan sönmez. Bu savaş bitmez.
Aa!
İşte bu. Gördün mü bakalım bebek Chucky? Seni tekrardan geberttim.
Hayır, olamaz. Ben ölmek istemiyorum. Beni mezara koymayın.
Kardeşim Allah'tan öldürdüm vallahi onu.
Evet kanka, merak etme. Bundan sonra ölü ve bundan sonra mezarından hiçbir şekilde kaçamayacak.
Hayır, tekrardan canlanacağım. Aa, ve tekrardan geri geleceğim Gürol. Aa, aileni öldüreceğim. Herkesi sevdiklerini geberteceğim senin. Göreceksin.
Göreceğiz bakalım bebek Chucky. <laughs> Kim kim öldürmüş göreceğiz bakalım. Tamam mı?
Hayır. Aa, Aa!
Tamamdır kardeşim. Evet, bebek Chucky artık öldü kanka.
Evet kardeşim, onu geberttik. Şimdi onu mezara mı koyacağız?
Evet kanka, aynen öyle. Şimdi hadi gel bakalım, taşıyalım onu ve mezarına geri koyalım. Bundan sonra hiçbir şekilde kaçamayacak. Eğer kaçarsa zaten artık canlanamaz. Çünkü artık bebek Chucky öldü. <laughs>
Evet kardeşim ya, iyi ki öldürdün vallahi. Eğer sana bir şey yapsaydı var ya, hepimizi gebertecekti he.
Merak etme kanka, o bize var ya hiçbir şey yapamaz. Bak görüyor musun? Öldürdük onu. Tamamdır kanka, bebek Chucky mezara koydum.
Tamamdır kardeşim, hadi bakalım şimdi. Üstünü ört de bundan sonra buradan çıkamayacak.
Evet kanka, merak etme. Bundan sonra hiçbir şekilde buradan çıkamaz. Şöyle kapatalım bakalım mezarını şöyle. Hop, tamamdır kardeşim. Tekrardan bebek Chucky mezarına koyduk.
Evet kardeşim, işte bu. Sen adamsın lan, adamsın.
O zaman arkadaşlar biz artık burada videonun sonuna gelelim. Umarım videosu beğenmişsindir. Şu anda ekranda iki tane video çıktı arkadaşlar. Solda ve sağda çıkan videolardan eğer birisine tıklarsanız inşallah bütün istedikleriniz olur. Amin. Hadi bakalım arkadaşlar, ekran şu an iki tane video var. Bakın solda ve sağda video var. Tıklayın, tıkla tıkla. Dostum neyi bekliyorsun? Tıklasana hadi. Solda ve sağda video var bak. Tıklasana, tıkla tıkla. Hadi tıkla, iki videoda görüşürüz. Bay bay.